Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapacağız biliyor musun? Boom dedik ve karşı takım geldi. Tottenham Paris maçı finalini yapacağız. UEFA Kupası finalini yapacağız. Paris Inter Şampiyonlar Ligi finali de yapmıştım. O zaman maçımıza başlayalım. Dembele, Vitinha, Achraf Hakimi. Bu arada pas attıktan sonra şey geliyormuş bak. Pas iptal edemiyorum. Görüyorsunuz. Pas iptali geliyormuş. Neyse, bir orta, bir kafa dışarı. Allah, iyi geldik arkadaşlar ama atamadık. Guglielmo Vicario, Mickey Van de Ven, Kevin Danso, Vicario, Van de Ven, Udogie, Matarsar oldu. Vitinha, Vitinha direkt, Vitinha direkt, Vitinha, Van de Ven, Pape, Dominic Solanke aldı Achraf Hakimi, Ballon d'Or. Yes. Tabii ki Ballon d'Or almadan almayacaktı. Ama alabilir. Yani bilemeyiz. Guglielmo Vicario, Bentancur, Pep Matarsar. Ya Master League gelecek mi ya? Valla. Master League gelmezse bırakırım YouTube'u diyormuşum da şaka yapıyorum arkadaşlar, öyle şey olmaz. Biz YouTube bırakmayız, bırakırsak da farklı bir nedenden bırakırız. Öyle Master League gelmedi diye YouTube'u bırakan bizim işimiz değildir. Kvaratskhelia. Kvaratskhelia kötü bir plase. Guglielmo Vicario. Bunun adı nasıl okunuyor oğlum ya? Yazın bana ama adını değil okunuşunu yazın. Fabian Ruiz. Pedro Porro gidiyor. Pedro Porro. Pedro Porro, Dominic Solanke. Bu arada Prime'ımla oynamıyorum. Çünkü Prime'ımla oynarsam arkadaşlar ben bunun içinden geçerim. Öylesine takılıyoruz. Bir Paris şeyiyle Chelsea. <laughs> Ha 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 ha. Chelsea. Ha ha ha.
Komik espriydi, kabul edin. Cole Palmer. Ha ha ha. Oğlum. Bir gol atak ya. Aşraf Hakimi. Eşref Hakimi. Eşref çift. Eşref tek. Siz tekiniz. Biz hepimiz. Abi valla Esufi'de niye espri yapıyorsun diyenler. Açıklamayı koyarım yani. Esufi mi ben mi diye. Tabi onu da seviyorum. İyi YouTuber. Güzel YouTuber. Of! Nasıl vurdu lan öyle? Oha, nasıl vurdu öyle? Kevin Danso, Desire Doe geçiremedi. Pedro Porro, Gray, ben de Green, haha. Dembele, João Neves, Kvaratskhelia. Ne yaptın oğlum? Vitinha. Bu sefer direğe değil seyirciye çarptı top. İnşallah birilerinin kolu kırılmamıştır orada. Ya içeri geç. Desire Doué'ye attı senin yüzünden. Ve ilk yarımız bitiyor. 0-0 eşitlik. Niye bu kadar yankı yapıyor ya? Vallahi çok yankı yapıyor. Evet. İkinci yarı başladı. UEFA Avrupa Ligi Süper Kupası'nı kim kazanacak derken Dembele sarktı, geçmedi. Bu arada oyuncu şeyleri gelecekmiş. İnşallah. İnşallah gelir hocam. Evet. Kvaratskhelia maç 0-0 bitmesin. İkinci parti yaparız, olmaz öyle. O zaman takımımızı bir tık hata çıkartalım. Nuno Mendes. Al artık. Nuno Mendes. Lamine Yamal'ı geçirmediği gibi kimseyi geçirmiyor bu adam da. João Neves. Fabian Ruiz dışarıya. 50 kaçıncı dakika? Emin değilim, bir bakayım. 56. dakikada golsüz eşitlik sürüyor. Van de Ven, Bentancur, Danso, Green. Sar. Solanke. Aldı Marquinhos. Uf, çok güzel bıraktı. Joao Neves ve gol.
Vovô talvez cê tá com o popô é vapo, vapo no setor, é vapo, vapo do vapo, vapo, vapo no setor, é vapo, vapo do vapo, vapo, vapo do vapo, vai tomar vapo do.
Joao Neves 60. dakikada yarıyor. Joao Neves 60. dakikada atıyor. Ve UEFA Avrupa Ligi şampiyonu, UEFA Avrupa Ligi süper şampiyonu olabilecekler mi? Bu gol onların işine yarayacak mı? Bakalım. Olabilecek mi? Evet, Gray. Pacho Desire Doe. Desire Doe. Desire Doe. Evet. Hatasından telafi etti. Yellow. Sar. Matistel. O. Bayern'de değil mi oğlum Matistel? Buraya mı transfer oldu? Burada mıydı? Ben mi yanlış biliyorum? Van de Ven. Udogie. Matistel'e geçirmez. Vitinha'ya geçirmez. Joao Neves pasın da bir düzgün olsaydı keşke. Fabian Ruiz. Desire Doe. Desire Doe dışarıya. Senin atacağın plazenin ta. Evet. Matistel, Wilson, Odobert girdi. Matistel mi? Oo, çıktı mı? Çıksın ya bizim şeyimize, yararımıza. Sar. Odobert. Oğlum adamla dalga geçtik. Bak atağa çıkarttı takımı ya. Vallahi. Pedro Porro. Oyun bakımda inşallah kısa bir sürede açılır tabii. Ben ne zaman açılacak biliyorum. Donnarumma. Her zamanki saatinde açılacak ama bakım çok uzun sürdü. Tabii. Malum 2026'ya geçiyoruz. 5.0.0 güncellemesi. Marquinhos. Güzel. Desire Doe Mickey Van de Ven. Desire Doe. Ya şu şey gelsin ya. Oyuncu bağları gelsin ya. Vitinha. Fabian Ruiz Gray. Solanke. Marquinhos. Kvaratskhelia. Kvaratskhelia geriye. Joao Neves Bissouma'ya hediye etti ya. Kimi? Ne yapıyorsun oğlum? Matar Sar. Sar geliyor Aşraf Hakimi.
Fabian Ruiz. Dembele koş. Dembele yardır. Dembele vur. Olmadı. Desire Doue nereye gönderdin? Tek gollü maçta şu anda kazanan Paris ve kazanan olarak da duruyor. Ve maçımız bitiyor mu? Bitiyor. Paris Tottenham'ı UEFA Süper Kupa'da 1-0 yenerek şampiyon oluyor. Evet arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.